Merhaba, eve şimdi geldim. Ne aldığımı göstereyim size. Cansız Baby ışıldayan parlaklık şampuan. Bunlar genelde tuz içermiyorlar. Yani saçı kabartmıyorlar, kıvırcıklaştırmıyorlar. Keratin bakım yaptıranlar bunu kullansınlar. Fiyatını göstereyim. Ben keratin bakım yaptırmadım ama kullanmayı düşünüyorum. Yani yaptırmayı düşünüyorum. O yüzden böyle bebek şampuanları ve tuz içermeyen şampuan kullanmam gerekecek. Bunun fiyatı yirmi yedi buçuktan sekiz yirmi beş düşmüş. Yani on dokuz lira. Zaten yirmi liraydı bu, ben hatırlıyorum. Neyse. Evet, bu ikili satılıyor. Daha ucuz oluyor ikili satıldığı için. Normalde bunun tekli fiyatı on üç, bunun yirmi falan da. Bu şekilde alırsanız on altı yetmiş beş, yani gayet karlı. Zaten bu on üç lira çok pahalı. Buna yirmi lira normal ama buna on üç çok pahalı. Yine de bayağı ucuza denk geldi. Ben bunu indirimde geçen sene on dört liraya almıştım. İkisi on altı yirmi beş şu an. Bunun güzel olduğunu duydum. Nivea'nın makyaj çıkarıcısı. Uzun süre kalıcı makyajı çıkarıyormuş. Denemek için aldım. Güzel diyorlar. Bulabilsem. yirmi bir lira, otuz beş liradan düşmüş. Bir tane makyaj fırçası aldım. Pudra sürmek için. Pudra sürmek için ben hep sünger kullanıyordum. Bir de bununla deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bunun fiyatı on üç liraydı. otuz üçten düşmüş. Bunu kardeşim istedi. Kardeşim aldım. Benim dudaklarımda hiçbir etkisi olmuyor. Benim dudaklarım bayağı kuru. Hiç kalıcı nemlendirmiyor yani. Ama kardeşiminki o kadar kuru değil. on altı liraydı. İndirimde değil. Evet arkadaşlar, önceki videolarımda yüzüme kullandığım ürünler çok açık geldiğini fark ettim. Siz bile fark ettiniz tabii. O yüzden kendime uygun koyu bir renk kapatıcı aldım. Bunun fiyatı yirmi yedi lira, otuz üçten düşmüş. Hatta yirmi altı buçuk. Koyu renk pudra aldım. Şimdi bunları deneyeceğim önce bir. Bakalım nasıl olacak. yirmi iki lira, yirmi yediden düşmüş. Fiyatları güzel. Şimdi deniyorum. Bunları açtım. Şimdi yüzüme uygulayacağım.
Bunun kapatıcılığı iki düzeyde yüksekmiş. Yani iki damla işareti vardı. Aydınlatmasında da bir damla işareti vardı. Buna benzer farklı bir rengi var. Onun kapatıcılığı daha yüksekmiş. üç damla kapatıcılık işareti vardı. Ama onun tam böyle rengini bulamadım. Ya çok koyu vardı ya çok açık vardı. Ben de bunu aldım. Yoksa kapatıcılığı çok olması benim için daha iyi. Çünkü göz altlarım çok kötü. Sanki biraz sarımsı mı ya? Şimdi pudrayı deneyeceğim. Ay çok heyecanlıyım. Çok kapatmadı gibi ya. Diğerinde bembeyazdım ama kapatmıştı yani. Bu ne böyle? Bence pek bir faydası olmadı gibi. Ama göz altlarımın koyu olduğu belli. Diğerinde bembeyaz böyle çirkin gözüküyordum ama gözaltı koyu değil. Bakalım belki karıştırıp kullanırım ikisini sonra. Not beyaz kapatıcıyla bu renk karıştırıyorum. Çok sürdüm sanki. Alnımıza da sürelim. Alnımız koyu kalıyor sonra. Kamera çok gerçekleri yansıtmıyor. O yüzden ben aynadan bir kontrol ediyorum kendimi tekrar. Evet, gene bembeyaz yaptı beni bu. Kapatmadı da. Şimdi bunun üstüne pudradan geçeceğim. Hangisi iyi? Bu daha iyi bence. Makyaj çıkarıcıyı deneyeceğiz. Böyle pamuğumuza döküyoruz. Bismillah. Şu an biraz tırstım. Yani bunu zaten çıkarmak kolay. Rimel silmi, e, rimel yok olmadığı için gözümde. Aa, gözüm yandı be. Yıkayacak kadar yanmadı ama göz yakıyor. Hiç beğenmedim. Beğen... Ay. Yüz, göz ve dudak bölgesine kullanılabilir yazmışlar. Asla almayın. Çok kötü göz ya kadar da güzel kapatmışım. Göz altlarımı normalde nasıl siyah. Bir de rimel sürüp deneyemeyeceğim. Zaten gözüm yaktı yani. Berbat. Görüşürüz.